Sosyal medya mı yoksa sınavda başarılı olmak mı? Hangisi senin için daha önemli? YouTube, Instagram, TikTok hepsi bir tık uzağında ama farkında mısın? O 5 dakikalık video seni bazen 2 saat geriye atabiliyor. Sürekli bildirimler, sonsuz kaydırmalar, odak dağılıyor, zaman kayıyor, motivasyon düşüyor. Ve en kötüsü şu, herkesin çalışıyor gibi göründüğü o içerikler gerçek değil. Filtreli başarılar bunların hepsi. Peki çözüm ne? Çözüm şu. 1. Zaman sınırı koy. Günde 30 dakika. Sosyal medya molası. Hepsi bu. 30 dakika bakacağım de. 2. Bildirimlerini kapat. Dikkatin elinde değil, zihninde kalsın. 3. Gerçek hayatla temas et. Arkadaşlarınla konuş, kitap oku, temiz hava al, sinemaya git. Algın temizlensin, tazelensin. 4. Sınav içerikleri takip et. Seni geliştirecek hesapları seç. İçerik izleyicisi değil, bilgi seçicisi ol. Unutma, sosyal medya seni hedefinden uzaklaştırmamalı.